Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni Royale Pass geldi. Yanımda Close Train, Relios ve Sasuke var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk,
Hoş buldum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Anıl abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk, hoş bulduk. Devam edebilirsin.
Allah Allah. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Royal Pass'in ikinci sezonun dördüncüsü gelmiş. Ne deniyor abi buna? bir M dört.
M dört galiba.
Ha, yeni sezon gelmiş diyelim.
Yok yok. Aynen yeni sezon gelmiş.
M dört, M dört.
bir C bir S vardı ya. Onun dördüncüsü geldi işte, anladın?
R P M dört yani.
Aynen.
Olabilir ha. Arkadaşlar öyle bir şey geldi.
Bu arada yeni geldi bak, üçte kapandı, beşte açılacak işte dediler. Zaten beş altı oldu, hiçbirimiz oyuna girmedik.
Saat beşe kadar uyutmadılar kardeşim, bu ne ya?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bu arada
Yapacağız yani.
Aynen, her şeyi ilk defa göreceğiz.
konuşamayabiliriz. Hepimizin uykusu var. Yani fazla konuşamayabiliriz. O yüzden editör abi hızlıca keser.
Arkadaşlar bu videonun, arkadaşlar bu videonun hatırına bir like atın, kanala, e, abone olun. Bir de kanalının tümünü açıp biz an, konuşamadım. Bildirimleri açık yaparsanız sevinirim.
Tamam abi, anladık saat beş olduğunu.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Başlıyorum. Başla dedim. Şimdi arkadaşlar birinci şeyde böyle bir şey var. A K'ye baksana.
Güzelmiş ya.
Güzelmiş de bunu kullanmazsın ya.
Oy. Ben kullanırım bu arada. Düzgün A K'm yoktu.
Evet.
Yükseltilebilir yok muydu sende?
Yo, bende yok.
Ha.
Aga be. Oğlum kasktan boğa şey yani iki şey var ya. Ne boynuz boynuz.
Boynuzları var lan sağda ve solda.
Bu arada arkadaşlar benim burcum boğa, en sevdiğim kask bu. Gördüğünüz gibi bir, bir tane boğalı paraşüt var. Beleşe bu arada şekiller. Şöyle bir tane dans var.
Oğlum bu aralar getirdikleri dans çok kötü.
<laughs>
Ya havli değil böyle mal gibi. Ya, Relisa yok pardon. Eee Close abi gibi.
<chuckles>
Hani Naruto benim dört bin beş yüz U C'ye aldığım o az değil değil mi?
Bu arada o araba daha iyi bu arada.
Allah çarpsın bu daha iyi.
Bu araba daha iyi. Bence de bu daha iyi.
Enayi Sasuke dedim lan, enayi.
O değil değil mi?
Alma dedim enayi.
Ama şöyle bir şey var.
Ama bunu herkes alacak.
Bu araba deseni yüzde doksanında olacak bu. Yüzde birlik kısmında Sasuke'de olacak.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane oğazımız da var.
Ha.
Şöyle bir kıyafetimiz var arkadaşlar.
<unintelligible>
Bak güzel kıyafetmiş bu arada. Eskilere benziyor bu kıyafet.
Aynen.
Böyle bir güzel bir kıyafet şeyi var.
Aynen aynen.
Oy bak bu dans iyi olmuş ha. Bir tık.
Kavgadan çıkmış dansı bu.
Evet evet güzel bir dans. Şöyle bir tane de tabancamız var.
Tabanca değil akrep lan bu.
Akrep için değil mi lan bu?
Akrep tabanca di- değil mi bu salak?
Güzelmiş.
Enayi Sasuke bir tane böyle tabanca yüz seksen U C verdi. Ama işte bedavaya alınıyormuş.
Ne oldu?
Oğlum bu da güzelmiş ha.
Için çok değil.
Şş, bu da güzelmiş abi.
Aynen bu da güzelmiş.
Bir de bu var. Oo, lan tipe bak.
E baksana bir Sasuke Naruto. Bu güzelmiş ama ben bunu kullanmam ya. R P şeyleri ya.
Hayır oğlum bir saniye.
Oha bu arada cidden güzel bu.
Arkadaki ar arkasına baksana bir arkasına bak görüyor musun? Sallanıyor o yüzden güzel.
Cidden bir tık güzel bu.
Kullanmıyor.
Hızlı çevir bakayım bir.
Kol, sal, az sallanıyor, fazla değil.
Güzel ama herkes de R P ya. R P gelmiş.
Sallanıyor sallanıyor.
Aynen ama işte bir süre sonra bu da normalleşecek. Ulan bunlar gelmiş ya zaten.
Uy.
A, bizde var bu arabalar desenlerle.
Bende bu yok, bende bunlar yok.
Yok mu? Bende var hepsi.
Bu desen yok. Bu bende
Var benim.
Eski sezon şeyleri geliyor ya galiba.
olması lazım lan.
Her sezon.
Bak onuncu sezon gelmişti.
Eskiden gelen bir şeydi bu.
onuncu sezon bende yoktu bu.
Aynen aynen.
Bunlar on beşinci sezonu mu?
Bende var.
Ben bunları niye alamamışım lan? Şöyle bir kutumuz da var arkadaşlar, R P kutusu. Ondan sonra bunlar şeyde eğlence parkında kullanılıyor. Tam Close abi için. Gidiyor hesap alıyor. Hava atmak için eğlence parkına giriyor ya.
Sağ alttakine bir tıklasana, sağ alttakinin bir üstündeki. Ay.
Oo, tava o kadar iyi değil de bu ne?
Uy, hocam. Set nice, set nice hocam.
Bu güzele benziyor.
Harbi
Oo, bu
Bak bu güzel.
T D M'deki biliyor musun?
Allah çarpsın bu güzelmiş ha.
Değil mi?
Ya tava o kadar, aa tava değil bak, bu animeli bir şey ya.
Aynen aynen aynen.
Edo diyor, kalesi diyor Edo'nun. Ben beğendim bunu.
Kardeşim.
Japon Korelileri var ya abi. O, o, o tip, o tip, o tip.
Evet.
Güzel abi, ben beğendim.
Evet, evet.
Zaten arkadaşlar benim dedemin dedesi Japondu.
Pişman olur.
Bu arada o bilgiyi de vereyim. Ondan bir hoşumuza gitti.
Evet benim de dedem hamile yok pardon.
Aa, lan salak
<chuckles>
Ben de.
mısın oğlum? Bu arada yine emoji seçebiliyoruz. Bak başka emoji kalmaz zaten.
Ya kardeşim ne bu ya?
Aynısı geliyor ya.
İkinci dansını getirdiler ya. Herkes de
Vallahi ya. Bir tane bunlar. Bir tane bundan alalım. Güzel. Aldık. Bu arada Anıl abi, buradan mı yükseltelim yoksa bunları mı alalım? Bence bunları ikisi de aynı yükseliyor ama buradan U C de alabiliyoruz. O yüzden ben buradan alayım. Bak otuz üç oldu, tamam mı? Ya zaten yükseltiyoruz ya. iki bin puan alırsam bu U C'yi geri alacağım.
He, anladım.
Dur fullleyip mi alayım lan hepsini?
Hmm.
Dur daha da bundan alayım o zaman. Ondan sonra kırk üç oldu.
Mantıklıymış buradan yapmak.
Burada bir tane olması lazım Royal Pass için.
Aa, vermiyor galiba bu R P şeylerinde.
Vermesi lazım.
Bilmiyorum.
Vermemiş arkadaşlar, vermiyormuş. Fullüyorum abi o zaman.
Hadi
Tamam.
Hayır oğlum yoksa araba deseni girmiş.
bakayım. Fullendik mi kardeşim?
Ney?
Lan geldiğini bilsem yemin ederim almazdım ha.
Fullendik. Güzel güzel.
Şuradan U C'leri seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hepsini al dedik. Şöyle bir tane Krono robot seti geldi.
Aa korona korona lan.
Lan <laughs> Krona Krona salak. Şöyle mini, oy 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 oy, ne diyorsun ya? Güzel güzel.
Tamam, bunun sayesinde var ya R P destansı gösterişin hepsi R P destansı gösterişi oldu ya. Piyasaya çıkartıyor var ya bu oyun.
Harbi mi abi?
Vallahi ya herkes destansı gösterişi oldu arkadaş.
Aynen, şöyle üç bin iki yüz hocam kaldı. Ben bununla ne yapacağım? Bunu ben alamamıştım. Bunu alacağım. Ondan sonra bunu da alacağım.
Dünyanın en boş ucu harcayıcısı
Ya salak mısın oğlum, sen de almadın. Ben bunu alayım bir öncelikle.
insanı en boş izleyicisi.
Ya güzel bir şey. Başka bunu alayım zaten yüz elli U C. Güzel, bu da iyi oldu. Ve güzel arkadaşlar, güzel şeyler geldi. Hatta şunu da açalım. Aç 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 aç. Arkadaşlar şöyle bir set geldi. Bak şu böyle biraz şey gibi. Bak burnuna bak, böyle biraz şeye benziyor bu. Böyle kavgacı.
Bu Aruncu'ya benziyor lan bu. Bir dakika yakınlaştı. Aruncu ben.
Şöyle paraşütü de göstereyim. Bak abi şöyle danslar geldi.
Hı hı.
Mekanik boksör diyor. Güzel aslında. Yani iyi ya. Buradan da geliyoruz. Şu P M P L şeyini çıkarmak istiyorum. Çıkar mı abi sizce?
<clears throat>
Tek attım ben. Ben tek attım. Tek atmazsan oyunu silerim lan.
Bence bence
Tamam lan.
Tek atmazsan oyunu silerim.
İnşallah çıkar çünkü güzel bir kıyafet.
Haydi bakayım.
Beyinsiz. Ben açıyorum. Beyinsiz. Bu ne?
Ya bu ne şansın kardeşim.
Oğlum bu ne?
Oha!
Bu ne şansın.
Oha. Lan hepsi on.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sadece bir tane yir-, iki tane yirmi var.
Bundan sonrakinde gelmezse kardeşim ben oyunu siliyorum.
Tamam. Açtım.
At. Heh.
Bak ha geldi, al. Al al.
Heh, geldi geldi.
Al.
Al.
Oha böyle bir
Abi ne çıkacak?
Bence ne yap biliyor musun? Bak yine geçenki söylediğim taktiği uygulayalım. İki tane aç, sonra bir tane onunla aç.
Tamam, iki tane böyle.
Bir tane daha şimdi. Bak geliyor şu an yolda. Bak bundan sonra kesin olarak gelecek.
Gelmese mal mısın abi?
Bak iyi izle. Malım. Evet gelmezse kesin olarak malım geliyor şu an.
Tamam.
Bak iyi izle bak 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 geliyor bak bak.
Oğlum harbiden gelsin ya. Tava geldi. Oğlum kıyafet ver.
Oy!
Paraşüt geldi lan, ne yapıyorsun?
Oğlum o da geldi.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorum ben?
Oy!
Oha!
Oha!
Oo! Lan sakin olun.
Oha! Helal lan Relios. Bak adamsın lan.
Demek ki mal değilmişim ben.
Keşke mal olsaydın.
Aga be.
Tamam tamam, bak buradan bir M yediyi çıkaralım. Geç bunu hızlıca. Sasuke bu arada o, tek onlu U C'den şey çıktı, bu kıyafet çıktı.
Ama bana set çıktı. Tek attım.
Bu arada arkadaşlar yakında şu M yediyi çıkaracağım. Onun da videosunu bekleyebilirsiniz.
Bunun için videoyu like atmanız yeterlidir arkadaşlar.
Şöyle şurayı da bir tane set yapalım hemen videoda. Bunu kullan. Bu kalsın. Abi çok iyi oldu ha böyle. Neyse arkadaşlar.
Bunu ne zaman fulluyorsun?
Uza abi U C hemen fullleyeyim. Bak şimdi direkt fulllerim. Tabi.
Ya kardeşim bir şey soramadım say. Devam et, devam et.
<laughs>
Editör abi burayı kesersen sevinirim abi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Zaten bir şey kalmadı değil mi?
Evet.
Kalmadı gibi.
Şu anlık bir şey kalmadı gibi. Evet.
Kalan umutlarımız oldu.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ney?
Aha Naruto çık buradan.
Bekle. Ee, tıkladım.
Tavuğa tıkla. Ee, arkadaşlar bu arada R P at, e, açanlar buraya katılsın. Soldaki hediye tuşu var ya, hediye solda. Hah, katıl buraya. Buradan e, size buranın olayını söyleyeyim. Burada burayı kazanırsanız istediğiniz hangi sezonun, e, diyelim ikinci sezonun setlerini alabilirsiniz. Full olarak. Onu geçtim.
Harbi mi?
Eğer orada isminiz çıkarsa en az, bak en az diyorum elli milyon popülerlik kasabilirsiniz. Oraya
Oha.
Oha.
katılın. Şimdiye kadar bir tane Türk kazanamadı. Sizden birinin kazanmasını isterim tabii. Evet, katılabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Oğlum dur dur. Ne, nasıl katılacağım?
Unvan falan da geliyor sizlere. Katılın bence. dokuz gün sürüyor bu.
Oğlum ben de katılmak istiyorum.
Hatta on gün. R P açarsan katılabilirsin. Katıldın galiba, bilmiyorum.
R P açtım ya.
Gir bakayım.
Aynen katılmışım büyük ihtimalle.
on dört tane motorum var Naruto.
Nerede?
Onları bana atsana.
Nerede?
Allah Allah, orada bir tane on dört tane gördüm ben orada ya.
Öyle bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip edenlere motorları atıyorum. Instagram'dan takip edip I D'nizi yazmanız yeterli. Neyse videonun sonuna geldik.
Yalana bak.
Çok boş yaptık ki. Çok ciddiyim bu arada arkadaşlar.
Sen onu geç.
Ee, herkese motor açacağım. Instagram'dan I D'nizi yat-, e, I D yazmanız yeterli. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.
Bir insan kendini nasıl atabilir ki ya?
Nasıl yani?
Yani sen motorsun ya.
Allah'ım boş adamlar, ben sesimi kapatıyorum dur. Abi çok boşlar ya arkadaşlar yani zorla bu arada ben normalde tek çekecektim. Sasuke zorla dedi gel bu arkadaşlarla da çek yani nasıl diyeyim bunlar konuşuyor zaten. Sasuke'yi çağırırken Sasuke de dedi gel işte hep, hep beraber çek, zorla çektirdim kısacası. Yani yirmi dakikadır kayıttayım. Hayatımın en uzun yirmi dakikasıydı. Sonunda bitti arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Yakında M yedi full videosu gelecek. Yok pardon M dördü ama M yediyi de çıkaracağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.